Allah hulfül vaad etmez. Hulfül vaad, vaad ettiğini yerine getiremeyecek kadar aciz veya yalan olması. Haşa, Allah kavi mutlaktır. O sadıktır. Allah kelamında hak ve hakikatini beyan etmiştir. Peygamberlerin birinci sıfatı sıdıktır. Allah sözünden dönmez. Hulfül vaad etmez. Evet. İnsanlar Allah dünyaya niçin göndermişti? Terakki için. Terakki zembereğinin hareketi mücadele ve mücadele olur. Eskiden zemberekli saatler vardı. Onu kurarsın, dolar çalışır. Boşalınca bir daha kurarsın. İnsan da aynı öyle zemberekli saat gibi her gün kurulması lazım, dolması lazım. İşte akşam zikriyle doluyoruz, dolarız, dolalım inşallah. Ertesi güne kadar o işler. Şeytanla mücadele eder, nefsle mücadele eder. Mücadelenin yollarını Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize söylemiş. Kur'an-ı Kerim'de anlatmış, Cenab-ı Hak bildirmiş. Cenab-ı Hak bizim yolumuzda mücadele edenlere diyor, biz bir yol gösterir. وَالَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا لَهْدُمْ سُبُلَنَا وَاِنَّ اللّٰهَ مَعَ الْمُحْسِنِينَ. Bak, kim gayret ederse, cahd ederse biz de onu çeşitli vesilelerle hidayete erdiririz. Allah'ı görüyor gibi yaşayanlarla Allah'ın rahmeti beraberdir diyor. Onun için en silah geçirmez zırh nedir? Kur'an tezgahında dokunan takva elbisesidir. Libâsut takva zâlik ve hayrun diyor Kur'an-ı Kerim bak. Sizin için hayırlı elbise takva elbisesidir. Takva şüphelilerden de uzak durmak, nafileleri terk etmemek. Cenab-ı Hak zaten Kutsi hadiste diyor ki ben Allah'ın kulun yaptığı amellerden en hoşuna giden farzları yerine getirmek. Farzları yerine getirirse ondan memnun olurum. Sünnetleri işlerse yani, nafileleri yaparsa gören gözü, tutan eli, yürüyen ayağı olurum diyor bak. O bakımdan da demek ki takva vikaye kökünden geliyor. Korunmak. Korunmak için ne lazım? Bir sip, elbise, zırh, zırhlı değil mi? Şimdi zırhlı silahlar var, zırhlı tanklar var, işte kurşun geçirmeyen gömlekler, bunun gibi takva elbisesi böyleymiş. Ama bazen var ki bakıyorsun onu da delen geçen var. İşte bugün şey olanı, elindeki aleti bile patlatıyor. O zaman bir sipere girmek lazım. Öyle zırhım var diyerek, zırhlı elbisem var diyerek, kurşun geçiren gömleğim demeyeceksin. Ya sipere gireceksin. Siper ise sünnet-i seniyedir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nerede ne yapmış? Ne demiş? Mesela kalkınca elhamdülillah ahyana ve emute ve ileyhin nüşur demiş bak. Öldüydük, dirilttin Allah'ım sana hamdolsun demiş. Ve Cenab-ı Hakk'ın nimetleri karşısında hamd ettiği gibi Nimetlerin şükrünü artırdığını bildiği için o nimetlerin artması için haza min fazlı Rabbi elhamdülillah diyor bak. Bunlar hamdolsun Allah'ın lütfundandır, bizden değildir diyor. Evet, neymiş? Zırhımız, tekrar diyorum, Kur'an tezgahında dokunan takva elbisesi. Siperimiz sünnet-i seniye. E ama şimdi zaferi kazanmak için zırh giymek, siperde olmak olmaz. Taarruz olacak. Silahımız ise tevbe, istiğfar, akşam sabah durmadan zikir. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de diyor, bukraten ve asila diyor bak. Akşam sabah Allah'ı zikretmek. Bu da şeytanı kör gözünden vurmak, nefsin kör gözünü kapatmak demektir. Cenab-ı Hak inşallah Teala verdiği nimeti almaz. Biz şöyle diyelim, ben öyle diyorum, siz de öyle deyin. Verdiği bu nimetin devamı için bize istidadımızı, kabiliyetlerimizi inkişaf ettirsin. Amellerimizde ihlasla derinlendirsin. Kemiyet ve keyfiyet bakımından artırsın, muvaffak kılsın. Ve inşallah Teala öbür tarafa yad-ı cemil olarak gideriz. Herkes gidecek oraya. Ama arkada bıraktığı esere göre anılacak orada. Onun için Cenab-ı Hak bize böyle bir güzel bir nimet vermiş. Böyle bir imkan vermiş. Bak, hayat vermiş. En büyük nimet hayat. Hayat olmasa hiçbir şey yapamazsın zaten. Sıhhat olmasa hayatın da kıymeti olmaz. Ve inşallah haramlardan kaçındığı müddetçe insan yemede, içmede, bakmada, görmede, haramlardan kaçındığı müddetçe Allah'ın verdiği o sıhhat makinesi bozulmaz. Ama bunları yanlış yerlerde konulsa deforme olur değil mi böyle? Elastiğisi gider yani, özelliği gider. Bunun için de elhamdülillah Cenab-ı Hak bize akıl vermiş, aklımızı imanla nurlandırmış, kalbimizi zikirle nurlandırsın ve bizi rızasına erdirsin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed adede halkik ve rıda nefsik ve zinete arşik ve midâri kelimatik. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.